Nedir? Okuduğumuz Kur'an-ı Kerim, çektiğimiz tesbihatlar, yaptığımız iyilikler, inşallah kıldığımız namazlarda öbür dünyada inşallah ahirette bizim önümüze ilk önce kabirde başlar.
في كل مكان. هذه هي المفتاح هذا الراحل كما تأتي
İnşallah ahirette sorgu zamanında, sorgu döneminde dirildiğimizde mahşer alanında bizlere inşallah şefaatçi olarak yetişecektir.
كما تذهب لكم تحلوا فأعضدنا الصالحين.
Namaz, namaz kılanın kabrinde ışığı, cennette yatağı, münker ve nekire cevabıdır.
واعلموا تسوده المحاجيج
Namaz sahibinin kıyamete kadar kabrinde yoldaşı ve ziyaretçisidir.
مرصد من هذه الدولة أكثر على سلامة أرواح الناس والمارين
Şimdi bizler kabir sualinde her Müslüman ya da her insan kabirde tabii ki suallerle karşı karşıya gelecektir. Münker ve nekir inşallah bizlere orada sorular soracaktır.
بسلام.
Eğer ki biz namaz kıldığımız zaman Allah-u Teala inşallah dilimize çözümlük verecektir.
اللهم إنا نسألك أن تثبت لنا وتثبت صالح
İnşallah o namazın yardımıyla da bizler sorulara cevap verebileceğiz. Namaz sahibinin kıyamete kadar kabrinde yoldaşı ve ziyaretçisidir.
يا رب العالمين.
Kıyamet günü olunca namaz sahibinin üstünde gölgesi, başında tacı, vücudunda elbisesi, önünde ve ardında da ışığıdır.
تزوركم
Namaz sahibiyle cehennem arasına perdedir. Namaz Allah-u Teala katında müminin bürhanı ve hücceti, mizanda ağırlığı, sıratta müstakim yoludur.
غابة الطائف.
Yani biz nuru önde gidenlerden olmak istiyoruz.
هذا الحرم
Ya Rabbi, nuru önde gidenlerden ihsan eyle derken ya da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Kevser havuzunun başında beklerken öyle bir bana doğru koşan ümmetim nuru onlardan önce koşup geliyor dediği hadis-i şerifte inşallah namaz kılanların inşallah nurun önde gittiğini inşallah bizlere gösteriyor.
الذي جعله الله للناس. أقول مهما غابت الأيام إلا أن الله
Allah bizleri beş vakit namazlarını eda edenlerden, inşallah kazalarını eda edenlerden, inşallah sünnet-i seniyeleri de eda edenlerden ihsan eylesin.
وعلمته بذات وعلمت تمنى أن تزور هذا البيت
Namaz cennetin anahtarıdır.
من
Çünkü namaz tesbih, tahmid, takdis, tazim, Kur'an-ı Kerim okumak ve dua etmektir.
زيارتهم قلوبهم
Amellerin en üstünü vaktinde kılınan namazdır buyurulmuştur.
والصلاة
Şimdi kardeşlerim, bizler mesela namaz kılmayan bir insanı şu anda ele aldığımızda, örneğin dışarıda beş vakit ezan okunuyor.
الذي شيدته أبو الأنبياء إبراهيم عليه السلام
Ama namaz kılmayan bir insan inanın ki bazen hiç o ezanı duymuyor bile.
والسلام.
Şimdi namaz kılan bir insan ezanı duyduğu zaman ister istemez hemen Hazreti Muhammed Aleyhisselam Efendimiz'e salavat getirir.
الرمز تاريخي لا يعدل
Aziz Allah der. Sübhanallah der. La ilahe illallah getirir. Peygamber Efendimiz'in ruhuna bir Fatiha okumak sünnettir.
آمين لا تساوي بقعة على
Fatiha okur. Ya da işte hani Rabbim ezan duası vardır.
فالضيف الله يسافر إلى كل مكان، وسار إليه
Allah'ım Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e makamı Mahmud'u nasip eyle, şefaat makamı nasip eyle, muhakkak ki sen sözünden caymasın. Örneğin bu ezanı duyduğumuz zaman yani namaz kılan bir insan günde 5 vakit düşünün bu duayı yapar.
كل
Ama namaz kılmayan bir insan bırakın bu duayı yapmayı, ezanı bile bazen duymaz.
أيها الإخوة
Hatta yani namaz kılmayan insanlara sorduğunuzda hani 5 vakit ezan okunuyor, duyuyor musun?
ما هم إلا أفراد ويكون رسول الحق مناديا لصلاة الجمعة.
Diye sorabilirsiniz de yani. İnşallah namaz kılanla kılmayan arasında çok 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 fark vardır. Allah-u Teala inşallah kılmayanlara da kılmak nasip eylesin. Şimdi biz namaz kılmadığımız zaman örnek mesela 5 vakit namazda biz işte sünnetlerle beraber inşallah 17 tanesi farzdır. Geri kalan 23 de sünnettir. Toplamda 40 rekat namaz kılarız. 40 rekat namazda düşünün yani Fatiha okuruz. 40 tane Fatiha. Namaz kılmadığımız zaman nerede 40 tane Fatiha okumayız yani oturup. Ondan sonra Sübhaneke'yi okuruz. Ondan sonra diğer bütün sureleri okuruz. Sonra Salih Barikleri okuruz. Rabbenaları okuruz. İşte namazdan sonra Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber ve daha birçok tesbihlerimiz var. Bunları yaparız. Kendimize dua ederiz. Şimdi namaz kılmayan bir insan kalkıp yani 40 defa Subhanallah okumaz. Elhamdülillah okumaz. Allahu Ekber okumaz. Aklına gelmez çünkü. Tamamen dünyalık olduğu için, tamamen dünyayla bir arada olduğu için aklına gelmez. Ama bir insan eğer ki namaz kıldığı zaman her daim işte kulağı ezanda olur. İşte gözü abdestte olur. Dili Kur'an-ı Kerim'de olur. Kulağı Kur'an'da olur. Nedir mesela? Her daim işte o vakti beklerken hem kendine dua eder, hem tesbih eder, hem Kur'an'ını okur. İşte başlarken de zaten namazın içerisinde ayrıca dua ederiz, Kur'an okuruz, zikir çekeriz. İşte namazdan sonra inşallah dua ederiz, zikir çekeriz. Ümmeti Muhammed'e dua ederiz. Ama namaz kılmayan bir insan öyle bir dünya gaflet içerisinde, dünyaya dalgınlık, işte yemek, içmek, gezmek, uyumak, şehveti arzular, yani kendisini tatmin edebilecek bu dünyadaki düşkünlükler, iş güç derken kesinlikle yani bir kenara çekip de kendisine bir 40 tane Fatiha okumaz yani. Herhangi bir kimseye dua etmez. İşte en güzeli mesela anamıza babamıza dua ediyoruz. Ümmeti Muhammed'e dua ediyoruz namazlarda ve namazlardan sonra. Ama kesinlikle yani namaz kılmayan bir insan o kadar çok dünya derdiyle dertlenir ki, o kadar çok dünyaya düşkündür ki kesinlikle anası babası bile aklına gelmez yani, bırakın ümmeti Muhammed'i düşünmesi. Halbuki Allah'ın emirlerindendir. Allah-u Teala der ki benden sonra ananıza babanıza şükredin. Ondan sonra inşallah siz müminler müminlere her daim dua edin. Biz de ilk önce inşallah bunlarla mesulüz. Allah-u Teala inşallah namazı eksik olanlara da inşallah 5 vakit namaz nasip eylesin. Amin.